Ne söyleyeyim? Bir kulp var. Kulp üzerinde dalga deseni verilmiş. Ee, tüme yakın sayılır. Birkaç parçası kırıktı. Onları arkadaşımız birleştirdi. Ekmek kalıbı olduğunu düşünüyoruz. Bu şekilde.
Bu yılki medrese kazımızda tonozlu odaların bulunduğu yerde tandırlar ele geçti. O tandırların hemen yanı başında da bu şekilde ekmek mührü olarak düşündüğümüz pişmiş topraktan yapılmış, üzerine sanki baklava dilimi desenleri kazınmış bu mühür ekmek mühürü olarak kullanıldığını düşünüyoruz. Bu günümüzden sekiz yüz yıl önce yapılmış bir ekmek mührü olmalı.